Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Evet.
Harikayız. Sizi sormalı.
İyiyim. Her şey yolunda. Güzel.
Efendim.
Sanki yine hemen bir defile izliyormuşsunuz gibi yine çok şıksınız.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Arkadaşlarımla yemeğe geldim.
Hı hı, afiyet olsun
Kız
Paris Moda
diyelim.
kıza.
Haftası'nda soralım efendim. Ee, çok konuşuldunuz çünkü.
Sorun hadi.
Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür.
Sizin adınıza nasıl geçti Paris Moda Haftası diyelim.
Vallahi çok güzel geçti. Çok keyifli geçti. Evet, güzel tepkiler aldım. Haklısın, güzel güzel <laughs> konuşulmuş burada. İyisiyle kötüsüyle. Çok güzeldi benim için. Yani böyle bir şey ilke imza atmak her zaman güzel oluyor.
Siz sadece burada dediniz ama dünyada da konuşuldunuz aslında efendim. Ee, özellikle fotoğraflarınız olsun, yürüyüşünüz olsun o kırmızı halıdaki.
Teşekkür ederim.
Ee, bunlar için neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederim. Ne kadar güzel.
Yorumları okudunuz mu diyelim ilk öncelikle.
Ben yorumları okumuyorum öncelikle.
Hı hı.
Hatta çoğu sayfayı görmüyorum da.
Hı hı.
Ama e, gördüğüm kadarıyla arkadaşlarımın tepkileri, insanla sevdiğim insanların tepkileri falan her zaman çok güzeldi. Vallahi güzel bir şey.
<laughs> Peki
<laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. <laughs> Güzel bir şey gerçekten. Hoşuma gidiyor böyle şeyler.
özellikle bu dönemdeki Türk oyuncuların dünyadaki başarıları, dünya markalarıyla çok büyük işler yapıyor.
Evet, ne şanslıyız. Evet.
Bunu neyle değerlendiriyorsunuz? Neye göre değerlendiriyorsunuz?
Vallahi çok şanslıyız. Ne kadar güzel ki artık dünyada da belli bir noktaya geliyoruz. Biz Türkler olarak çok güzel, kendimizi, ülkemizi çok güzel ifade ediyoruz, tanıtıyoruz. Vallahi hepsini hayranlıkla izliyorum. Çok tatlılar herkes.
Peki Hande Hanım, güzelliğiniz çok konuşuluyor. Peki Hande Erçel'in kendinde hiç beğenmediği ya da değiştirmek istediği, işte Hande'ninki ne?
Herkesin var ya. Olur mu? <laughs> Değiştirmek istediğim çok şey var Akif, daha çok.
<laughs>
<laughs> Var tabii ki ama özel spesifik bir şey söylemeyeyim ki bu bir şey olmasın, bir başlık olmasın.
Ha, başlık olmasın.
<laughs> Evet. Var var tabii ki var.
<laughs>
Hepimizin, herkes gibi. Benim de var.
Hmm, Harika. Bugün kız kıza yemek. Hakan Beyler nasıllar?
Evet.
Her şey yolundadır.
İyi, iyi. Her şey yolunda. O Şampiyonlar Ligi'ni izliyor. <laughs> Biz burada kız kıza yemekteyiz.
<laughs> Var mı peki yeni proje? Barış Bey'le olan dizi çekildi.
İkinci projede başlayacak.
Neyse, evet çekildi. O, o galiba Mayıs, Nisan falan, tam olarak tarihini bilmiyorum. O yakında yayına girecek. Onun dışında var. Şimdi bir filme başlayacağım. Hayırlısıyla inşallah güzel olur.
Hayırlı olsun.
Bir film var. Ondan sonra da var. Onları da duyarsınız yakında. Güzel gidiyor.
Özellikle şunu soralım efendim.
Maşallah.
<laughs> Buyurun.
Ee, Barış Bey'le e, partnerliğiniz çok konuşuluyor ve çok da övülüyor.
beş yüzüncü kez.
E, <laughs> evet, müthiş bir ikili oldu.
<laughs> Evet, bunu kaç kere cevapladım?
Çok.
Yok Gupse, yok Gupse Hanım da çok beğendi.
Çok, elli kere cevapladım. Ay ne kadar güzel şeyler söylemiş.
Konuşma fırsatınız oldu mu kendisiyle?
Ya her zaman hani konuşuyoruz. Yani aslında şöyle, Çeşme'den beri çok karşılıklı görüşemedik. Ama eminim ki bizim için çok güzel şeyler söylemiş zaten. Eminim ki çok güzel şeyler hissediyordur.
Hı hı.
O da zaten çok yoğundu. Bir türlü konuşamadık. Ama o kadar tatlı şeyler söylemiş ki çok sağ olsun.
Sen bitir.
Bize çok güzel bir partnerlik yakaladık. Umarım da devam eder.
Yeni projeden de bahsettiğiniz zaman efendim gene Barış Bey'le mi olacak yoksa sürpriz bir isimle mi?
Ay yok, Barış'la değil, başka bir isimle. O da netleşince zaten duyarsınız.
Hı hı.
Çok yakın.
Yurt dışından da teklifler aldığınızda konuşuluyor efendim. Özellikle e, dünya starı, starları ile birlikte bir filmde tekrar görebilecek miyiz sizi diye de soralım.
<laughs> İnşallah. Umarım. Umarım.
O zaman siz bizi kırmadınız.